Gençler. Evet sevgili gençler, nörokranium kemiklerinden oksipital kemiği e, size anlatacağım. Oksip, oksipital kemiği üç kısımda inceliyorduk. Neydi bunlar? Squama occipitalis, pars basilaris, pars lateralis'ti. Şimdi şu yukarı doğru gördüğünüz kısım squama occipitalis. Yukarı doğru çıkan kısmı squama occipitalis. Yanlardaki kısmına pars lateralis, pars lateralis. Alttaki kısmına ise ne diyoruz? Pars basilaris ismini veriyoruz. Oksipital kemiği kaç kısımda inceliyormuşuz? üç kısımda inceliyormuşuz. Şu yukarıda gördüğünüz kısım squama occipitalis, squama occipitalis. Yanlarda gördüğünüz kısım pars lateralis, yanlarda gördüğünüz kısım pars lateralis. Şu altta gördüğünüz kısıma ise pars basilaris ismini veriyormuşuz. Şimdi dış yüzdeki çıkıntılarımızdan, yapılarımızdan başlayalım. Şurada gördüğünüz kabarıklığa, şöyle netlensin görüntü, bir saniye. Şurada gördük, gördüğünüz kabarıklığa protuberantia occipitalis externa, inion adını veriyoruz. Protuberantia occipitalis externa adını verdik. Hemen altındaki ibik şeklindeki çıkıntıya ise crista occipitalis externa adını verdik. Kabarıklık protuberantia occipitalis externa, ibik şeklindeki çıkıntıya protuberantia occipitalis externa adını verdik. Şimdi şu yukarıda gördüğünüz çizgiye linea nuchalis suprema, linea nuchalis suprema, al, hemen altında gördüğünüz çizgiye linea nuchalis superior, onun da altına gördüğünüz çizgiye linea nuchalis inferior ismini veriyoruz. Ne dedik? Protuberantia occipitalis externa, crista occipitalis externa, linea nuchalis suprema, linea nuchalis superior, linea nuchalis inferior isimlerini verdik. Şimdi şuraya geçelim. Burada gördüğünüz deliğe foramen magnum, burada gördüğünüz deliğe foramen magnum adını veriyoruz. Şu atlas ile atlas kemiği ile eklem yapan şu kısımlara ise condylus occipitalis ismini veriyoruz. Condylus occipitalis. Şurada gördüğünüz kısımlar condylus occipitalis. Condylus occipitalis'in altında gördüğünüz deliğe, hemen altında gördüğünüz şurada altında gördüğünüz deliğe canalis condylaris ismini veriyoruz. Altında gördüğümüz deliğe canalis condylaris adını veriyoruz. Üzerinde gördüğümüz şu deliğe ise e, üzerinde gördüğümüz şu deliğe ise canalis nervi hypoglossi ismini veriyoruz. Canalis nervi hypoglossi, üzerinde gördüğümüz delik canalis nervi hypoglossi, altında gördüğümüz delik ise kana, e, canalis condylaris ismini verdik. Şunlar ise ne demiştik? Condylus occipitalis. Açıklık neydi? Foramen magnum. Hemen pars basilaris'in dış tarafında gördüğümüz kabarıklığa tuberculum pharyngeum ismini veriyoruz. Dış taraftaki kabarıklık tuberculum pharyngeum adını veriyoruz. İç tarafa geçelim sevgili gençler. İç tarafta neleri göreceğim? Bir saniye. İç tarafta neleri göreceğim? Şurada gördüğünüz artı yapısına, şurada gördüğünüz artı yapısına eminentia cruciformis ismini veriyoruz. Burada gördüğümüz artı yapısına eminentia cruciformis ismini veriyoruz. İçindeki kabarıklığa protuberantia occipitalis interna. Şu ortada gördüğünüz kabarıklık neymiş? Protuberantia occipitalis interna. Şimdi yanlara doğru neyimiz gidiyor? Ee, yanlara doğru giden kanalımıza sulcus sinus transversa adını veriyoruz. Sulcus sinus transversa adını veriyoruz. Üzeri, e, yukarı doğru giden kanalımıza ise sulcus e, sinus sagittalis superior ismini veriyoruz. Sulcus sinus sagittalis superior Adını veriyoruz. Yanlara doğru giden kanalımıza ise e, sulcus sinus transversa adını verdik. Şimdi şu yukarıda bakın gördüğünüz çukurlara fossa cerebralis, yukarıda gördüğünüz çukurlar fossa cerebralis, aşağıda gördüğünüz çukurlara ise beyincik oturuyor. Beyinciğin oturduğu çukurlara fossa cerebralis. Beynin oturduğu yukarıdaki çukurlara fossa cerebralis. Alt tarafta beyinciğin oturduğu çukur, e, çukurluklara ise fossa cerebellaris ismini veriyoruz. Ortadaki kabarıklığa ne ad vermiştik? Protuberantia occipitalis interna adını vermiştik. Altındaki hemen ibik şeklindeki çıkıntıya ise Crista occipitalis interna adını veriyoruz. Hemen şurada gördüğümüz yine e, deliğimiz neydi? Foramen magnum'du. Şurada gördüğümüz deliğimiz foramen magnum'du. Pars basilaris'in iç kısmında gördüğümüz şuraya parmak basılmış gibi olan şuradaki e, çukurluğa ise Clivus ismini veriyoruz. Şurada gördüğünüz çukurluk Clivus. Şurada gördüğünüz sevgili gençler çukurluk Clivus. Hemen yanlarda bakın şu yanlarda gördüğümüz şu yanlarda gördüğümüz çıkıntılara Processus jugularis ismini veriyoruz. Processus jugularis ismini veriyoruz. Hemen burada e, meydana gelen çentiğe ise Incisura jugularis isimlerini verdik. Processus jugularis, Processus jugularis. E, çentiğe ne isim verdik? Incisura jugularis adını verdik. Pars basilaris'teki çöküntüye ne, ne isim verdik? Clivus ismini verdik. Şurada oksipital kemik ne yapıyor? Sfenoidal kemikle eklem yapıyor. Bu ekleme ne ad veriyorduk? Synchondrosis spheno-occipitalis adını veriyorduk. Synchondrosis spheno-occipitalis adını veriyorduk. Hemen konumuzu tekrar edelim. Baştan bir anlatalım. Üç, e, oksipital kemiği üç kısımda inceledik. Squama occipitalis, pars lateralis, pars basilaris diye inceledik. Pars basilaris, pars basilaris, pars lateralis, pars lateralis, squama occipitalis dedik. Şuradaki dış yüzde gördüğümüz kabarıklığa protuberantia occipitalis externa. Altında gördüğümüz e, ibik şeklindeki çıkıntıya crista occipitalis externa adını verdik. Yukarı doğru giden çizgimize linea nuchalis suprema, hemen altındaki çizgiye linea nuchalis superior, onun da altındaki çizgiye ise linea nuchalis inferior isimlerini verdik. Şuraya geldik. Şurada gördüğünüz atlas ile eklem yapan kısmına ne ad verdik? Condylus occipitalis adını verdik. Condylus occipitalis adını verdik. Şurada oluşan deliğe foramen magnum, foramen magnum deliğe ne isim verdik? Foramen magnum ismini verdik. Condylus occipitalis'in hemen altında meydana gelen deliğe e, canalis condylaris, altındaki hemen kanala ne ad veriyoruz? Canalis condylaris adını veriyoruz. Canalis condylaris. Hemen üzerindeki <laughs> kanala ise Canalis nervi hypoglossi ismini verdik. Canalis nervi hypoglossi. Pars basilaris'in dış tarafında gördüğümüz kabarıkla tuberculum pharyngeum adını verdik. Tuberculum pharyngeum adını verdik. İç tarafa bakıyoruz. İç tarafta neleri görüyoruz? Protuberantia occipitalis interna'yı görüyorum. Protuberantia occipitalis interna'yı görüyorum. Crista occipitalis interna'yı gördüm. Crista occipitalis interna.
Crista occipitalis interna, protuberantia occipitalis interna. Artı yapısına ne ad vermiştik? Burada gördüğünüz artı yapısına eminentia cruciformis adını verdik. Üst tarafı beynin oturduğu çukurlara fossa cerebralis, e, beyin, alt tarafta beyincin oturduğu çukurlara fossa cerebellaris. Ne dedik? Alta geliyoruz. Yani pardon, kanallarımızı saymadık. Yana doğru giden kanalımıza sulcus sinus transversi, e, yukarı doğru giden kanalımıza frontal kemikte de aynı isimlendirmiştik. Sulcus sinus sagittalis superior adını verdik. Sulcus sinus sagittalis superior adını verdik. Şimdi e, sevgili gençler, şu pars basilaris'teki iç kısımdaki çöküntüye parmak basılmış gibi olan şu çöküntüye clivus ismini verdik. Şuradaki çöküntüye clivus ismini verdik. Yanlarda neyi görüyoruz? Yanlarda processus jugularis'leri görüyoruz. Çentiğine ne ad vermiştik? Incisura jugularis adını vermiştik. Nörokranium kemiklerinden oksipital kemikte bu kadar. Ee, şeyi ekleme de söyleyelim. Synchondrosis spheno-occipitalis demiştik.